Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün çıkış tarihine göre hero'larımızda sıra Vladimir'de. Solo Vladimir gideceğiz. Gene bir bronz cehennemindeyiz. Gördüğünüz gibi takımda 2 ADC var. Karşıda Thresh Jungle. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Garip insanlar var ya. Bakalım. Umarım yeneriz. Thresh Jungle, Gragas Jungle, Zed Mid, Miss Fortune. Garip ya. Neyse. Belki Thresh yanlışlıkla almıştır çarpı ama belli olmaz. Şu ikisi giderler bota. Yani Miss Fortune ve Thresh. Zed mid yapar. Karşımızda Try var bu arada. İlk Q'muzu açıyoruz. Tabii Try'a karşı ne alacağız? Doran kalkan alacağım.
Hayati bir karar.
Try'a karşı daha fazla işe yarayacaktır. Ses biraz fazla açık, onu kısayım. 17 iyidir.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Şöyle 73 yapalım hepsini. İyi, tamam.
Mükemmel.
Try bayağı zorlayacak ya. Hani Vladimir'i. Eğer adam iyi oynuyorsa bizi alır. Ping var mı?
Lütfen bana içini dök.
Try'la pek fazla hasar takasına girmeyeceğiz.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Q atacağım. Kaçacağım. Q atacağım, kaçacağım. E atacağım, kaçacağım. Böyle yapa yapa Try'ı alacağız. Ultisini ultimizle counterlayacağız. Ulti açtığında ben de ulti atacağım. Onun ultisi 5 saniye sürüyor. Bizimki de 5 saniye sürüyor. Çünkü Try sevdiğim şampiyonlardan birisi. Try'ı iyi bilirim. Her oyun taşırım Try olursam.
Kanla başla çalışalım.
Minyonlar harekete geçti.
Biliyorum biraz saçma ama Try ile mid yapıyorum. Try mid 10 numara oluyor cidden. Hani çünkü middeki hero'lar çok kırılgan şampiyonlar ve Try onları iyi eziyor. Dürtüldüğünde Q basıyor.
Hasat dolunayı ne kadar yerinde bir isim.
Bu sayede Try şey olmuyor. Her neyse, konumuz Try değil, Vladimir. Anlatayım skill'lerini. Pasifi canımız arttıkça yetenek gücümüz artıyor. Yetenek gücümüz arttıkça canımız artıyor. Garip pasif. Q ile can çekiyoruz. W ile yere giriyoruz. Hedef alanımız oluyoruz 2 saniyeliğine.
Kadehimin yarısı boş.
E'de etrafa kan topları fırlatıyor işte. Skill tarzında bir şey. Ultimizde adamı attığımızda adam 5 saniye boyunca ekstra hasar alıyor bizden. Yani fazla hasar alıyor.
Kan beynime sıçradı.
Z 5 saniye sonra patlıyor. Z gibi. Çekeyim ben. İyi sağlam dövdük adam.
Herkesin kanı bana uyar.
İkinci E atacağım.
Pıhtılar üzerinde.
İlk kan döküldü. Bir rakip katledildi.
İyi dövdük.
Damlaya damlaya göl. Ortalık kan revan.
Kim çıkıyor ya?
Katledildi.
<clears throat> Adam abi sağlam vuruyor.
Takımından biri katledildi.
Hayat
Takımından biri katledildi.
Pot içeceğim. Mecburum.
kan başlayacak.
Ölmem ki ben. Adam kafayı yemiş. Evet, Q'yu geliştireceğiz tabii ki de.
Kan beynime sıçradı.
Bu adam şurada ya, biz bekliyor. Ben çekeyim bence. Şunu keselim. Pat. Bir de SS vereyim de.
Kadehimin yarısı boş.
35 can. Güzel. O biz bekliyor orada. Pusu kurdu bize.
Mükemmel.
Korkuyorum ya. Ha, o demiştim orada biz bekliyor diye. Gelirse Nidalee iyi işler yaparız. Geliyorum. Gel sen de.
Hasat dolunayı ne kadar yerinde bir isim.
Yok bırak sen. Bırak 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 bırak. Bırak bırak hayır. Kule altı girme ne olur. Ya hayır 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 girme kule altı ya. Çık git ya Allah Allah.
Hı. Güzel güzel. Totem koyalım da gank yemeyelim. Bir de mid, yani ping aşırı fazla ya.
Damlaya damlaya göl.
Demin daha azdı ping. Dedim de ping yokken video çekeyim. Gene ping var, gene ping var.
Lütfen bana içini dök.
Ya oynanmıyor bildiğiniz ya.
Bir rakip katledildi.
Ben git arkadaş git. Aldı lan. Harbi aldı.
Bir rakip katledildi.
Pıhtılar üzerinde.
Hiç beklemediğim bir şekilde. Şurayı kesti orada. Yalnız bende ping var.
Kan başla çalışalım.
Yok, try geri geliyor. Uza o da uza. Çok kill peşinde koşuyor bu deli. Bu iyi bir şey değil.
Kadehimin yarısı
Bir jungle'ın bu böyle yapmaması lazım. Yani jungle'san jungle'ına gir. Arada gank gir. Bu kadar saldırgan olma. Bakalım. Ping bir düzelsin de Allah'ın izniyle. Adam 6 oldu, biz 6 olamadık ya. Nida bizi sürükledi oralara. Ya baba. İyi, biz de 6 olduk.
mükemmel.
1200 gold'umuz olduğunda geri gitmeyi düşünüyorum. Minyon farkına bakalım. 25, try 30. Yani doğal. Adam AD şampiyon.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Al. Kanka.
Takımından biri katledildi.
Ne oluyor ya? Oyun durdu bak. Bir de internet Wi-Fi ya.
Lütfen bana içini dök.
O yüzden fazla ping var. Ne ya, oynanmıyor. Oha, adam oraya gelmiş. Ping yüzünden göremedim bile.
Bir litrede
Oyun gözükmüyor. Ya ne oluyor ya? Ya oyun geri ileri gidiyor bir garip.
kan bağışına ne dersin?
Ping herkesin ortak bir sorunu. Bende fazla var. 300'den aşağı inmiyor gördüğünüz gibi.
Hayat.
İyi ya, sağlam vuruyoruz biz.
Takımından biri katledildi.
Dönelim bir. Ataların buyruğu. 1200, 400. 100 lira daha lazım ya. 100 lira daha olsun da öyle gidelim.
Sana şöyle sağ bir koyarım, koyar.
Tamam, dönelim. Bak Nidalee'ye bak ya. Pervasızca kill almaya çalışıyor. Adam sorumlu ya, cidden sorumlu. Bir dans edelim.
Pıhtılar üzerinde.
Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Sivir item bekliyor galiba.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Kan beynime sıçradı.
İşlerimizi aldık. Trakül almaz inşallah. Tutuştur aldım. Daha agresif oynayacağız şimdi. Oyun başında agresif oynamak bizim işimize yaramaz. Çünkü Try AD bir şampiyon. Biz AP'yiz. Alma imkanımız pek yoktu.
Hasat dolunayı ne kadar yerinde bir isim.
Ama şimdi agresif oynarsak alabiliriz. Çünkü 103 AP'miz var ve can çalmamız çok fazla olacak. Adamı deşeceğiz gibi geliyor. Bakalım. Ve ping düşüyor.
Damlaya damlaya göl olur.
Güzel. İşte hemen onu leş edebilirim o adamı. Gelsin de. Bakalım. Ya gelmedi. Tüh. Tek dürteceğim Q'yle. Kendi kaybedecek. Aa bir dakika, minyon dur. Minyona. Aa, ya.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Hadi ölmeyeyim.
Mükemmel.
Ölmeyeyim, tamam.
Bir rakibi katletti.
Güzel. Kes low diyelim de. Deli olsun biraz.
Pıhtılar üzerinde.
Bir de U basamadı bu arada. Onu söyleyeyim. Ah güzel.
Son nefesini verdi.
Orada Q atsam ölmezdim ya. Ona düz vuruş yapardım ona. Malvlad bir atsan. Ne diyor ya bu? Ya sağ sol yapıyor, kafayı yemiş. Adam dibimizde ya.
Rakip seriye bağladı.
Neyse Q fullledik. Ataların buyruğu. Alalım.
Takımından biri katledildi.
Ayakkabı işe yarar mı ki? Try'a karşı.
Kulen yerle bir oldu.
Aslında işe yarayabilir ya. Try kuleyi aldı be.
Hayati bir karar.
Bir pot.
Rakip seriye bağladı.
Tutuştur falan atıldı mı? Pot işe yarıyor. Her zaman yanınızda bir pot olsun. Mutlaka, muhakkak. Yani ben tutuyorum, en azından işe yarıyor.
Hasat dolunayı yerinde bir itinayla
Tüh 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 tüh. Sürekli düşeceğim, adam kendini kaybetti. Aynen sürekli. Ah bir de ping olmazsa.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
O ne yapıyor orada ya?
Rakip aman vermiyor.
Ben kafayı yemiş. Sağlam vuruyor yalnız. Ama ben daha sağlam vuruyorum yavrum. Yavaş ya.
bir damlaya
Hadi W.
Kulen yerle bir oldu.
İşte bu be.
Bir rakibi katlettin.
<laughs> Küçük tıray, küçük tıray, küçük tıray, köpek herif tıray.
Takımından biri katledildi.
Ha doğdu.
kadehimin yarısı boş.
Neyse. Low try. Low try report. 486. 200 lira daha yapayım. Base atayım. Oğlan şu an beni parçalar.
Kanla başla çalışalım.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Hayır hayır ölmeyeceğim hayır. Ya harbi mallık yaptım.
Son nefesini verdin.
Harbi mallık yaptım. Harbi mallık yaptım.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Q'nu için atmıyorum diye sorarsanız, Q atarsam hani olduğum yerde kalacağım için çok vuruyor be Try. Nasıl yani kaçarken şimdi Q atarsam ben belli bir süre bekleyecek skill atmak için.
Takımından biri katledildi.
Beklerken damage yiyeceğiz. Al yani çektiğimiz canın daha fazlasını vereceğimiz için dedim çekmeyeyim. Sen try düz vuruş şampiyonu bildiğiniz gibi. Düz vurarak lavukları keser.
Kan beynime sıçradı.
Zhonya alacağım ya. Zhonya. Aynen. Çok işe yarayacak. W artı Zhonya eşittir 6 saniye 5 saniye görünmezlik yok. Hedef alınamazlık. Try şerefsiz ne yapıyor ya?
Kulen yerle bir oldu.
Lütfen bana içini dök.
Yani onun ultisi geldi büyük ihtimalle. Lanet olsun. İyi. Bu ultimiz 2 olması güzel bir şey. Bizim kırmızımızı alıyor.
Pıhtılar
Rakip durdurulamıyor.
E'si de var onun. Şimdi keser miser. Hop. Açamıyorum lan. Of.
Hasat dolunayı.
Kulen yerle bir oldu. Son nefesini verdi. Bir rakibi katletti.
İşte bu be. İşte bu be. Bir sürü yanlış kişi attım ama ve lakin. Kestik işte. Yanlış. Nidalee dalsana. Nidalee dal. Nidalee. Nidalee ne yapıyorsun? Ya tam bir love Nidalee ya.
Takımından biri katledildi.
Tam bir love ya. 3'e 7 nedir ya? Tam bir love Nidalee. 3-3-0 gidiyoruz. Oyun taşıyoruz gibi bir şey, evet. Şu an en çok minyon ve kill bizde. Takım iğrenç bir takım.
Mükemmel.
Bildiğiniz bronz dünyası işte. Bronzların hayatı. Elo hell, Elo cehennemi. Aa. Çek ondan. Ah, çekemedim.
Lütfen bana içini dök.
Yani Vladimir late game'de çok güçlü oluyor cidden. Late game'de yıkılmıyor. Yani try falan da alamayacak bizi late game. Çünkü tank olacağız.
Damlaya damlaya göl.
Kulen yerle bir oldu. Kulen yerle bir oldu.
Artık bir de gideyim yani. Yapacak bir şey kalmadı burada.
Kadehimin yarısı boş.
Rakip ezip geçiyor.
Hayat. Kan
Ya öldüm ha. Öldüm öldüm.
Kulen yerle bir oldu.
Ping olmasa hayat harika.
Kan beynime sıçradı.
Oy kafa.
Nasıl?
Tam bir low. Tam bir yok. Low değil. Takımımız kötü. Aynen. Bak 1'e 4. 3 AFK. 3 AFK <laughs> var. İkimiz oynuyoruz mücadeleyle.
Takımından biri katledildi.
Olsun bir zahmet. Atacağım bu videoyu niçin? Çünkü bu hem uzun zamandır video gelmiyor. Hep video çekmeye fırsatım yok. Okul var biliyorsunuz. Lise zor.
İnhibitörün havaya uçtu.
Bir damlaya göl olur.
Lise ağlatıyor. Dur. Ne oluyor? Tek.
Bir koyarım, bir de yer koyar.
Ping olmazsa. Ah ping olmazsa. Hadi çekeyim onu. Ulan ping var, öleceğim.
Takımından biri katledildi.
Kan beynime sıçradı.
Try 4-4 gidiyor. Çok ping var çok.
Herkesin kanı bana.
Gel sen çekeyim azıcık. Şu an bak varil attı gözükmüyor böyle.
Lütfen bana içini dök.
Rakibi katledildi.
Güzel güzel güzel.
Mükemmel.
Bir şöyle atayım orada ne var. Girme be, o ikimizi de keser. O bir try. Allah yakalansa hiç yardım etmeyecektim. Ya bu maç şimdiden bozgun diyeyim ben.
Hayat
Ha, kırmızımız oldu oley. Oo double buff'ız. Yeah. Ah W.
üzerinde.
Kendini aştı.
Ne olduğunu göremediğim için herhangi bir oyun oynayamadım orada.
Leş dedim ya. Leş. Şimdi düşüyor gerçi ama. Şimdi satacağım. Oyun bitti zaten.
Kulen yerle bir oldu.
Bunu da satacağım. Satayım mı?
Rakip seriye bağladı.
O 5'te kestiler adamı ya. Bitirme yavrum. <laughs>
Kulen yerle bir oldu.
Evet.
Katledildi.
Ya bitirmeyin be. Şu aşırı büyük sopayı alayım da öyle bitirin bari. Ya.
Olsun.
5 altın lazımdı aşırı büyük sopaya ya. Lanet olsun. Bu videoyu atacağım. Evet, atacağım. Vladimir oynanış. Tek atamayan. Masum Vladimir. <laughs> Evet, buldum. Masum ya da mazlum. Acıklı bir hikaye, evet. 5 kişiydik. Karşıda 5 kişiydi. En başlarda her şey güzeldi ancak. Baktım ki oyundakiler teker teker düşüyor. Herkes AFK kalıyor. Pervasızca durmuyorlar, AFK kalıyorlar. Baktığımda 2 kişi kalmıştık. Feeder Nidalee ve Masum Vladimir Alperen. Evet, hikayem budur. Videomun sağ alt tarafında bulunan abone ol tuşuna tıklayarak yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni gelen videolar ana sayfanıza çıkar. Çıktığı gibi izleme şansınız olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım Masum Vladimir'in hikayesini beğenmişsinizdir.